Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar Zıbabo ile birlikte El Pesico iki bin yirmi üçün yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Zıbabo var. Hoş geldin abi.
Kardeşim altı haftalık lidere selam durur musun?
Bu hafta liderliğimizi aldık şu an ama resmiyette aldık değil, hafta bitince liderliğimizi almış oluyoruz, merak etmeyin.
Ya he. Ya be.
Bu maçı kazandıktan sonra zaten yüzde yüz lideriz. Tek maçımız, tek umudumuz bu maç. Daha fazla için like atmayı unutmayın. Lider fırtına gücü yazın yorumlara. Kaç like gelir bu video sonuncu?
Gençler yirmi bin like indirelim be.
yirmi bin like'ı gerçekten bir devirelim. Şimdi kadromuzu görelim arkadaşlar. Ümidi'nin kanalına çektiğimiz El Pesico'ları izlemeyi unutmayın. Kadromuzu görelim. Arkadaşlar burası bizim oyun kadromuz. Burası da... Ooo Zıbabo.
Kardeşim rüya takım sağda.
Abi rüya takım. Neden sağda? Lider olduğum için mi?
Yo biz lideriz bir puanla.
Tamam, bir puanla lidersin de bu hafta tamamlandıktan sonra peki o maçlar sayılmadığı için şu an arkadaşlar hafta tamamlanınca puan tablosunu ümidiyle paylaşıyoruz.
Hayaller önce bir kazan lan.
Ya sen şu arkadaki topumu bak çaldın ya, bak arkadaşlar görmüyorsunuz kısa şu an. Arkada benim topumu çaldı. O eve geldim, Iron Man kaskını bile çalacağım. Iron Man dört tane kupam var ya, üçünü çalacağım.
Yo hiçbir şey vermeyeceğim. Ofisimin kapısını kilitleyeceğim.
Göreceğiz. Be!
Çalabiliyorsun oğlum, benden seni nasıl...
Allah! Sesini mi kıstın sen ya?
Evet tabii ki ölüyordum az daha. Hayır mi? Allah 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 Allah. O zaman bunları bir susturalım. Lider mider olacağız diyorlar. Kendi oyuncumu öldürdüm lan orada.
Mati, Mati. Hocam, hocam bak kaydı ya.
Hocam ağlamasın bu beyler.
Ya lan lan şu topu.
Nasıl cebinde yok kuruş.
Helal. Sen rap mi dinlerdin Ümit abi?
Diyorum. Oğlum şey Çukur'dan hatırladım la diziden.
<laughs>
Bruno verdi pasını şimdi Neymar.
Pavard yer onu.
Neymar. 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 Neymar gönderdi. Levo. Oha.
Curtis'in kolları kürek gibi. Ya Rume kaç ya.
Oha.
Kaçmadan. Hocam.
Hiçbir şey yok hocam.
Hocam böyle mi oynayacağız artık?
Şimdi pasımızı verdik.
Böyle mi oynayacağız?
Bruno. Bruno bıraktı Neymar.
Ha?
Al o zaman başlık golü.
Böyle mi? Al o zaman lan, ne başlık golü.
Atacaksın da başla.
Sen güzel gol at, neden koymayayım?
Uzaktan atarsın.
Tabii ki neden koymayayım? Bizde gole saygı var.
<laughs> Aman Rüştü. Aman Rüştü.
Ya Rummenigge. Rummenigge.
Levon dedi Neymar. Neymar. Verdi pasını Bruno.
Ey.
Bruno da tekrar Neymar'a. Şimdi o zaman başlık golümüzü atıyoruz. Hop.
Ya Beckenbauer.
Ve hocam faul. O zaman başlık golü. İşte bu.
Başlık golü değil. Başlık golü değil. Başlık golü değil. yirmi yirmi beş metre.
yüz Neymar yirmi yedi metre plase gol yazacaksın başla.
yirmi yirmi beş metre bile değil orası.
Ne?
Bakalım, bakalım.
Topak top ama önce bir yirmi metre sağa gidiyor sonra sola dönüyor. Onu da sayacaksın.
Ne alaka, bak geri gidiyor, bak geri.
Bak şurası on beş, şura on beş metre.
Oo, on beş, on beş, on sekiz.
Kaleye gidişi de on beş metre.
Arkadaşlar on sekiz metreden atmış yani, on sekiz metre.
Ya pes cahili ya.
on sekiz kaç metre, yorumlara yazar mısınız? Yemin ederim orası on sekiz metre.
yirmi. La oğlum topun dönüşü fasosu bunları da ekleyeceksin.
Ne alaka abi?
Ya sen kafayı yemişsin.
Vurduğun yerden sayılıyor biliyorsun değil mi kaleye gidiş?
Al o zaman bu sefer daha uzaktan vuracağım.
Kaleye gidiş dik bir şekilde vurduğun yerden sayılıyor abicim metre.
Tamam Neymar gel abim.
Falsosunu. Fa bu merak mı atıyorsun abi?
Tamam dur uzağa gidiyorum.
<laughs> Ya bak ya. <laughs> Bak.
Böyle uzağa gidiyorum.
Ya ver.
Çekil önümden.
Ya.
Hocam tamam.
Ya annesini. Neymar senin ben.
Atarsan başlığa yazacağım.
Tamam buradan at başta yazacağım. Kaç metre diyor delikanlı ol.
Tamam otuz iki.
Tamam.
Bir de inanılmaz bir yan açı var. Allah'ın yaz başla.
Daha kaleyi bulmuyor. Allah'ım ya Rabbim.
Şimdi bıraktık Seedorf. Seedorf'tan Makaleli. Makaleli de bıraktı. Bırakamadı.
Tamam Pavard sakin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bunu senden öğrendik. Topun önüne kayıyoruz.
Ama kayamıyorsun. Tam öğrenememişsin gibi. <laughs> Lan!
Lan!
Mbappe! Tek rengimiz turuncu. Ramazan'da tuttum orucu.
O nasıl gol oluyor ya?
Tek rengimiz. Ya senin geçen hafta attın Lewandowski ile aynı gol. Daha güzel hatta.
Şurada yanlışlıkla verdin. Yok o hayır ben pozisyonun gelişini diyorum şurada.
Vallahi ama yanlışlıkla vermedim. Son anda Bruno'ya geçtim oyuncu olarak. Orada yanlışlıkla vermedim. Oyuncuya geçtim orada. Bu tamamen profes profesyonellik, profesyonellik.
Bir dakika şuradan bile vurmadı. Nasıl attı ya? Seedorf, Seedorf verdi pasını Seedorf Mbappe'ye. Mbappe de içeri oynadı. Levo da bıraktı ve gol.
Of çok kötü vurdu ya kısır.
Bir plaseyi vuramadı ya.
Ya bu Pavard'dan, Havertz'ten ne istiyorsunuz siz ya?
Havertz mi?
Deme abi, anısı var.
Hocam ne oluyor?
Hocam tabii ki. Oo!
Oo!
Bildiğin boş yerde kaymış adamın önünde, böyle bir şey yok da niye sen top bana vermedi?
Ne? Bu hakem, bu hakem kafayı yemiş. Neymar gönderiyor. Makalele uzattı ve gol.
Hı hı.
Ve gol. Lan Bruno.
Pavard hadi aslanım benim. Benjamin Pavard. Benjamin Franklin.
Evet, topu. <laughs> Topu indirdik.
Rummenigge.
Makalele, Levo bıraktı. Em, bu.
Helal lan Curtis.
Hocam frikimi ver. Hocam bitirme hocam. Bitirme hocam. Bitirme hocam.
Bitir hocam. Bitir.
Bitirme hocam.
Bitir hocam. İlk yarı bir bitiyor.
Sen. Haydi beyler çoluk çocuğa yenilmeyelim ya. Böyle gördü şimdi Embo. Embo gidiyor. Embo hava yolları. Embo.
Curtis. Arkadaşlar bu arada son zamanlarda hep penaltılara gidiyoruz.
Neymar al oğlum.
üç puan.
Gönder. Bruno.
Uf. üç puan alamıyoruz. Artık üç puan almak istiyorum.
Yarım voleyi nasıl tutturamadık ya.
Rummenigge.
Tomiyasu. Tomiyasu. Tomiyasu bıraktı şimdi Makalele. O da oynadı. Bruno. Seedorf. Seedorf verdi pasını. Mbappe yaptı ortasını. Ya Mbappe'nin Mbappe ile yapmamam lazım şu ortaları ya.
Tamam hadi. Hadi. Ya sana degaj yaptırmayacağım.
Tomiyasu.
Helal.
Aa! Koşun beyler koşun. Ya şu paslar geçmiyor işte oğlum. Ne deniyorsun ya?
Ya abicim geçen videonda üç sıfırdan dört üç yapan kimdi? Bu paslarda.
O beleşti, o momentumdu.
Tabi canım tabi moment bu paslar değildi yani.
Yo.
Yorumlarını full ağla yazmışlar sana senin videonda ha.
E sen yazdırıyorsun çocuklara.
Yo yazmasınlar senin videon.
Ağladığın için yazıyorlar abi.
E senin taraftarların da izliyor yani.
Abicim amacım amacı ama
Şimdi pasımızı verdik Seedorf. O da bıraktı. Hop dedik. Frikimizi alamadık. Hop dedik. Oy! Oy! Bir de orada Bruno da bir şov yap ya.
Ay! Bak lan sen Beko'ya vurma lan.
Neler yaptın Bruno?
Beko'ya mı vuruyor bu?
Bruno neler yaptın oğlum orada bak. Hop.
Şansa vala işte.
Hop.
Şansa vala.
Hop.
Şansa vala.
<laughs> İşte bir de Neymar olsaydı orada var ya plasede goldü.
Şansa vala ben de yapıyorum onları halı sahada. Curtis.
Bu değil, o değil de bu sezon ilk defa on dört haftadır şey uzaktan gol attın lan. Mbappe'yle cezalan dışından.
Biz öyle mesafeler uzak demiyoruz da abicim sen uzak diyorsan tamam.
Aha topu aldık. Neymar, Neymar, Neymar başla yaz.
Yazdım bak şu an. Bak şu an yazdım.
Evet.
La ver şu topu lan! Bruno! Bu! Kırmızı vermezse çıkıp giderim.
Hocam hiçbir şey yok bu arada.
Kırmızı vermezse çıkıp giderim. Helal.
Hayır git ya.
Aynen öyle. Aynı tek kırmızı aynen öyle. Sarı çıkarmadan. Bak Tomiyasu da itiraz etti. Onun o çökük gözlerin helal.
Satılmış herifler. Kimle vuracaksın? Ya sen Curtis'le oradan o golü at, sana altı puan. Hey ya Rabbim, kimlerle oyun oynuyoruz. Ver lan şu topu, hemen gidelim bir de gol atalım. Hadi beyler.
Lan Curtis'e gol atamam ama atak. Asist. Ne oluyor?
Offside'ingen, Lordingen, hala, valla.
Ve şap şap on kişi arkadaşlar.
Hatta biz sekiz kişi artı Neymar'ın ayağı kırıldı yendik.
Karıştırıyorsun abim. Karıştırıyorsun abim böyle. Böyle paslaşmalı gol yiyen adam benden sekiz kişi beni yenemez.
Gir gir. Kalenin içine gir. Kalenin içine gir.
Tabi tabi canım tabi canım tabi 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 canım tabi tabi.
Hayatına tek attığın gol kalenin içine girerek.
Tabi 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 canım tabi canım tabi canım tabi canım tabi canım. Herkes benim videomun altında ağlama ümidi yazabilir mi arkadaşlar? Kalp atacağım. Mükemmel asist, mükemmel verkaç. Bu Bermuda şeytan üçgeni golü derler abi buna, biliyor musun?
Ben orada Maldini'yi eklemeyi unuttum ya.
Sen Bermuda, sen Bermuda şeytan üçgeni golünü biliyor musun abi? Daha demin yedin.
Hadi beyler. İşte bu. Johan Cruyff. Çekti topu Johan. Baktı şöyle vurdu.
Curtis zıplama da alır o topu da, zıplaması biraz ayıp oldu. Hakaret gibi.
Beckenbauer.
Lan Beko.
Verdi pasını Johan Cruyff. on kişi comeback'a geliyor. Ya o ver lan şu topu.
Atak atak yap abi, on kişi ondan sonra comeback atarsın. Rume.
Tomiyasu. Alamadı topu Makalele. Makalele.
Kaka verdi Verratti. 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 Bak bunu. Bak bunu yapma ya.
Ne vardı ki söyle.
Ya abi.
Ne?
Niye oynatmıyorsun ya?
Furkan'ın kim verdi? Diğeri faul bile değilmiş. Sen ne konuşuyorsun oğlum? Sen ne anlatıyorsun la?
Ya frikikçim yok, frikikçim yok. yetmiş vuruyor hepsi ya.
O yüzden rahatça kayıyoruz işte.
Hadi lan.
Oğlum sen kaleci Curtis'le kom şimdi ya çıkma be top be.
Ya yetmiş bu arkadaşlar, acil takımı frikikçi şart.
Arnold'u alacaksın o zaman.
Ver lan şu topu yeter be.
Lan var ya.
Evet faul yok. Haydi beyler geliyoruz. Şimdi pasımızı verdik. Neymar. Tutma Neymar. Durma Neymar. Yürü Neymar. Bastır Neymar. Zıpla Neymar. Ver oğlum pasını.
Hayır.
Penaltı. doksan altı dörtte penaltı.
Hayır. Hayır.
doksan altı dörtte penaltı ve sarısı da vardı.
Hayır.
Kırmızıyı ver lan Japon.
Hayır.
Takashi ver şu kırmızıyı. Senin gibi adam olmaz olsun Takashi.
Evet. Haydi. Ne olur Curtis. Ne olur Curtis.
Hugo Lloris hadi abim.
Ya. Atamayacağım lan.
Hadi Hugo'm.
Hadi Curtis.
Hadi Hugo.
Kurt.
İşte bu. Sen o kadar free kick vurursun, Hugo Lloris gelir, golü atar abim.
Uzatmalar bizim. Uzatmalar bizim değilse penaltılar bizim.
Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır kardeş.
Tabii canım, anca penaltıdan atarsın zaten.
Kaymayacaksın o zaman, tırsmayacaksın.
Haaland, Declan Rice, fırtına gücü kontra ataktan şimdi son dakika bir golü gelir mi?
Hadi beyler, hadi beyler, asıl sıra bizde. Comeback nedir, nasıl atılır?
Hocam.
Hocam, lan neye elini uzatıyor bu mal?
Theo.
Dik lan.
Hocam son atak.
Hocam bitir.
Son atak.
Hocam bitir la.
Roma hocam vallahi yok.
Hocam bitir.
Yemin ederim yoktu. Abi yok. Ya vallahi yok. Ya oynamıyorum ya.
Gelin.
Oynamayacağım. Ya vallahi yok ya. Ya abi yok. Ya iptal. Maç iptal. Maç iptal. Maç iptal. Ümit abi üç puanı veriyorsun. Ümit abi üç puanı veriyorsun. Maç iptal. Ümit abi maç iptal. Ağlarım artık yeter. Dur maç iptal.
Bana ne oğlum, çağırdın hakeme söyle.
Yok. Ha, umurumda maç iptal Ümit abi üç puanımı alırım. üç puanımı alırım. Hiç umurumda değil, bu kadar olmaz.
Gençler Nesta'nın eli var aşağıda.
Bu kadar olmaz bu ağaç. Umurumda elime yemin ederim çok net gördüm offside olmadığını. Yemin ederim.
Oha evet, hiçbir şey yoktu, ben de gördüm.
Bak yüzde yüz gol, Allah çarpsın üç puan aldım sayalım Ümit abi.
Bana ne, bana ne?
Ümit abi yalvarıyorum.
La oğlum bana ne?
Saymıyor muyuz gerçekten üç puan aldım şu an?
Hayır.
Yazıklar olsun lan.
Niye çıktın?
Val Çıkmadım.
Uzatmayla penaltıyı aşmamışsın.
<laughs>
O zaman bak hayır bak o zaman orada offside'ın yendi ya.
Tamam.
üç puanlık altın gol hadi.
Hadi lan gel lan gel lan buraya.
Yiyorsa.
Gel buraya.
Evet altın gole geçiyoruz hadi bakalım.
Aynen altın gole geçiyoruz arkadaşlar.
Gençler VAR'dan izledik. iki puan. Ama ben şimdi golü atarsam üç puan ve offside'den gidince ne yapacaksın?
Aynen. Bak daha demin daha demin daha demin tepki verdik seninle. Daha demin izledik offside pozisyonu beraber. Offside miydi abi?
Hayır offside değildi ama ben şimdi altın golü atarsam üç puanı kaybedersen hakeme ne yapacaksın?
At, atam atamayacaksın ki.
Ya hadi be.
Atamayacaksın ki. üç puan bak, bir puanlık değil.
Abi seni mahvedeceğiz.
bir puan değil, iki puan değil, üç puanlık maç şu an.
Evet oğlum altın gol.
Tamam. Pavard.
doksan altı dörtte hakem adamsın, paranı yollayacağız hesabına oğlum.
Ya vallahi abi sus vallahi çok sin sinirliyim zaten. Yok öyle bir şey beleşçi.
Oy.
Curtis seni seviyorum oğlum. Lan top niye çıkmadı?
Çıkartma oğlum. Adamsın.
Çok güzel.
Geliyoruz. Tomiyasu. Gönder oğlum. Vur rövaşatayla Levo.
Tut!
Ah!
Oğlum ne oluyor? <laughs> Korktum bir anda.
Levo rövaşata vuracaksın abim ya.
Romario. Şimdi Rummenigge'yi gördük, kaçırdık orada.
Evet momentum kötü başladı. Dik oğlum. Tomiyasu dik mi oğlum? O!
Hocam.
Ya ne var hakem oynadı?
Ya ne demek abi? Yüzde yüz gol. Sus. Yüzde yüz faul.
Oynadın oğlum ya.
Bakalım bakalım yüzde yüz faul. İstersen izleyelim.
E zaten atamıyorsun, sorun yok. Hayır da devam oynadım ben onu diyorum.
Arkadaşlar hakem vermiyor diye. Devam oynamadım işte, durmuştum. Haydi Bruno. Ya hayır ya. Of.
Kumandayı dokunmuyoruz bile.
Çok yakın ama orası da ya.
Alamayacağız sandın değil mi? Hadi beyler Bruno şimdi geliyoruz.
Evet.
Pasımızı verdik Suppa Neymar. Durma Neymar. Neymar da bıraktı şimdi Levo'ya. Levo gidiyor. Levo.
Lan Beko sen Alman panzerisin ya. Alman panzerisin ya.
Girecek. Benim o. Makalele. Maka. Makalele çok bekliyorsun benim o.
Lan ne yapıyorsun Rume?
Hı. Tamamdır beyler top aldık hadi bunlar şamşırdı. Şimdi pasımızı verdik. Neymar başlık golü geliyor. Ya ne biçim gidiyor o top ya.
Curtis'in boyu kadar kale zaten.
Ne biçim gidiyor ya.
Ne biçim ne ne biçim.
Aman Rüştü.
Gördüm.
İndirin beyler onu.
Vur oğlum. Ya bize mi takıldı gerçekten?
Kendi oyuncuna çarptı.
Ya şaka mı bu ya? Ya bu maç var ya. Ya ağlayacağım ya.
Hadi beyler şimdi kontrayı basıyoruz bunların kafasına. Neymar kopar artık bir topu. Nasıl bir momentumdur bu ya Rabbim.
Hala momentum diyor eme.
İşte bu. Şimdi topu aldık. Neymar ver kaç dedik. Haydi Neymar. Durma Neymar. Yürü Neymar. Bastın Neymar. Hadi Neymar. Vur artık oğlum. İşte bu altın gol.
Ya ben sana hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum.
Altın gol hakem.
Hakkımı helal etmiyorum.
Altın gol hakem.
Ya bas tamam bas. Bas, hakkımı helal etmiyorum.
Altın gol.
Hak bingo yok.
Offside'dan altın gol.
Ben sana hakkımı helal etmiyorum. Bu tamam, ben de ben de tam üç puan alıyorsun, bingo yapmıyorum.
Verilmeyen offside'dan altın gol.
Çünkü altın golde bingo yapmıyorum ben.
Ha?
Öyle bir kural var. Benim hakkım bu maç ya. Ya ben, umurumda bile değil ya.
Tamam gençler, VAR'dan hakkı yendiği için bingo yapmıyorum. Zaten bugün uyuyamaz bu.
Ya abi vallahi ya.
doksan altı dörtte comeback atıp üç puan alacakken üç puandan oldu.
Ya böyle mantıksızlık olamaz ama ya.
Kardeşim bak, Borussia Dortmund, Fırtına Gücü, Fenerbahçe ve bir takım daha vardı. Ha bir de Kemal Kılıçdaroğlu. Sizin kaderiniz ortak.
Ya abi ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım ya.
Gençler bu dörtlü arasında turnuva yapılsa kupa kaybolur. Kimse kazanamaz. O kadar bir noob var.
Arkadaşlar ben hakkımı bu maç helal etmiyorum. Sizin yorumlarınızı ve düşüncelerinizi aşırı merak ediyorum bu maç hakkında.
Çok eğleniyorum.
Like atmayı unutmayın ya da unutun. Bay bay.
Nasıl vermedi ya?